Herkese selam. Bugün yeni bir ürün tanıtımıyla tekrardan karşınızdayım. Daha öncesinde Arzum'un saç düzleştiricisini tanıtmıştım. İnanın o videodan sonra, yani tabii ki denk geldi de o videodan sonra fiyatlar inanılmaz arttı. Başlayalım mı? Başlayalım mı? O zaman başlıyoruz. Şimdi The Body Shop, neyi tanıtacağımı söylemedim ki ben size. The Body Shop'ın Himalaya odun kömürü maskesini deneyeceğiz sizinle birlikte. Gerçekten inanılmaz güzel gerginlik hissi veriyor. Işıltı veriyor ve hani gerçekten yüzüme ben maske yaptım ve pisliklerden arındım hissini hissedebiliyorsunuz. O anlamda çok sevdim. İngiltere menşeli. Bunun da fiyatı şu an 200 lira. Ben 94 lira gibi bir rakam almıştım sanırım. Şimdi öncesinde güzel ve bakımlı ve temiz bir cilt için eşek sütü sabunumla yüzümü bir güzel yıkıyorum. Sonrasında The Body Shop'ın maskesini uyguluyorum ve bebek gibi oluyorum. Bunu haftada 2-3 gün yapıyorum ben. Bu ikisinin şöyle bir özelliği de var, onu da belirteyim. Yazın sıcaktan, normalde benim cildim hiçbir şekilde sivilceli bir cilt değil. Sivilce çıkmaz bende kolay kolay. Maske takmaktan dolayı, bir de şu an sıcak bir şehirde olduğum için benim böyle alnımda, işte şuramda minik minik değişik böyle sivilceler çıkmaya başladı ve hani içi böyle dolu, iltihaplı gibi ve inanılmaz ağrıyor, böyle şiş yani ve sivilcenin böyle etrafına dokunamıyordum. Öncesinde bir maskemi yaptım. Orada zaten içinde böyle bir hani peeling etkisi olduğu için güzelce böyle bir hafif indirdi. Ama tam anlamıyla geçmedi acısı. Sonra eşek sütünü denedim. Eşek miydi, keçi miydi ya? Bir bakacağım ya, emin olmadım. La Diva'nın şöyle bir şey. Bununla temizledim ve sivilcem tamamen kurudu yani. Bir içeriği var. İç kısmı böyle. Böyle toprak gibi. Aslında kötü duruyor. Normalde ben bunu fırçayla deniyordum ama şu an fırçam yanımda olmadığı için elimle deneyeceğim. Çok fazla bu arada tabaka almıyorsunuz. Az bir tabaka. Ve kesinlikle hani krem gibi bir sağ yanak bir sol yanak falan öyle sürüp devam etmeyin. Çünkü hemen kuruyor, hemen. Kurumadan da hani en azından güzel bir şekil vermek gerekiyor. Bu tarafı da yapıyorum. Böyle yeşil yeşil, böyle değişik yaprak gibi. Yani iğrenç bir görüntü var gerçi ama böyle yaprak gibi şey, pütür pütürleri var. Ve şey, naneli biraz böyle keskin. Yakıyor böyle şu an gözüm biraz.
Bu zaten tüm maskeler böyle. Hangi maske yakmadan güzellik vermiş ki? Ha, bu arada onu da söyleyeyim, yakmak demişken benim cildim normalde çok hassas bir cilt. Ben mesela bu yumurta maskesi vardı şu an tüm yine fenomenlerin tanıttığı. O daha ortaya çıkmadan önce bunu yapmayı unutmuşum. Ortaya çıkmadan öncesinde ben doğal yumurta akıyla maske denedim. Sonuç itibariyle içerik aynı yani. İçerik aynı olunca ben niye marketten aldığım yumurta maskesi yapmak yerine 200 lira vereyim, İçine ne olduğunu bilmediğim bir şey yüzüme süreyim. Keşke öyle demeseydim. Ondan sonra ne yaptım ya? Ne koydum içine? Karbonat, yoğurt, bir de soda mı öyle bir şey koydum. Bilmiyorum. Instagram'da görmüştüm o maskeyi de. Bu kadar yeterli. Biraz yakınlaşayım sizin için. Üstündeki parçacıkları görün. Bakın bu şekilde parçacıkları var. Dışarıdan da Yağız beni kesiyor. Ne var? Ne var? Ellere bakın, hemen kurudu. Her neyse. <clears throat> Yumurta maskesini yaptım doğal bir şekilde. Sürdüm yüzüme. Onda da şey varmış. 5 dakika bekliyorsun. Yıkamıyorsun. Tekrar sürüyorsun. Bir 5 dakika daha bekliyorsun. Pardon, ne 5 dakikası? 15 dakika. 15 dakika bekliyorsun. Tekrar yapıyorsun. Bekliyorsun, tekrar yapıyorsun. 4 part yapıyorsun bunu. Abi ilk parti sürdüm. Yüzüm bir yanmaya başladı. Ay bunların da pıt pıtları dökülüyor. İyi. Yüzüm bir yanmaya başladı. Sonra ikinciyi sürdüm. İnat ettim yani. Olacak dedim. Benim niye yüzüm her şeye böyle hani reaksiyon gösteriyor? Sinir olmaya başladım. Çünkü her şeyim çok hassas ya. Hani hiçbir şey böyle alıp daha tamam ben bunu denerim diyemiyorum. Çünkü eminim ki bir yerime dokunacak yani o kullandığım. İkinci parti yaptıktan sonra yüzüm bir kızarmaya başladı. Bir kaşınıyorum ama var ya hani böyle bildiğiniz kırmızı kırmızı büyük büyük lekeler oluştu. Dedim ben korktum yani bu işten. Bir de karbonat bilmem ne olduğu için de içinde böyle şey oluyor. Karbonat ne ya? Kabartma tozuydu galiba. Kabartma tozu aynen. Bekledikçe böyle daha çok böyle tabaktaki maske şişiyor. Daha çok büyüyor. Ya diyorum hani maske, tabaktaki maskeyi bu kadar şişiriyorsa yüzüme ne yapar yani bu? Bir korktum, bir yıkayışım var. Ama yüzüm 2 gün rahat kırmızı kaldı. Ondan sonra dedim ki yani bunun doğalı mualı yokmuş gerçekten. Tamamıyla içerikle, ürünle ya da kullandığım maddeyle alakalı. O yüzden artık bu tarz para tuzaklarına sıcak bakmaya başladım. Ben bunu 5-10 dakika bekleteceğim. Saate bir bakayım. <clears throat> Bu saat doğru mu lan? Doğru. 4.20'de sürmüş olsam. Yani bir 5-6-7 dakika falan yıkayacağım. Dediğim gibi önce eşek sütlü doğal sabun La Diva. Şöyle tekrar göstereyim.
Sonrasında The Body Shop. Ne kadar parlıyor ya? Elim küçük geldi çünkü maskeye. Parlıyor işte, biliyorsunuz zaten. Bunu bilmeyeni dövüyorlar. Şimdi biraz daha kurusun. Şu şuraların da şu şekilde kuruması gerekiyor. Kuruduktan sonra normalde lavaboda yapıyorum ama lavabonun ışığı inanılmaz derecede kötü. Yani belli olmuyorum. O yüzden buraya böyle bir kase getireceğim. Hani ilk başta şu peelingi nasıl yaptığımı göstereceğim. Çünkü hemen suyla yıkayamazsınız bu suratı. Öncesinde bir peeling etkisini yaratacaksınız suratında. Ondan sonra yıkayacaksınız. Kase vesaire o tarz bütün ekipmanlarımı getiriyorum. Beklemede kalın. Elimi de yıkayayım. Video çekmeye başladığımdan beri gerçekten sürekli motor geçiyor. Şu an aklıma Reva geldi. Reva'nın videosu. Ben başlıyorum, yoksa biraz daha böyle kalırsam mumya olacağım. Şimdi arkadaşlar, şimdi böyle suyu alıyoruz ya. Bu inşallah akıtmaz ha. Şöyle. Bu şekilde ovarak, masaj yaparak bu şekilde tüm yüzünüzü geçiyorsunuz. Tamam mı? Tabii böyle bir kasenin içinde hoş olmadı ama şöyle zaten bu pırtık pırtıklar dökülüyor. Ay, hep döküldü. Bu ne be, her taraf. Ah, aşağıda döküldü. Reisin boklarına laf ederdim. Şimdi resmen ben arkamda bok gibi taneler bıraktım. Reis de bizim kuşumuz şurada hatta. Şurada bakın, ikinci rafta. Asla oradan ayrılmıyor. Onun yüzünden her yer evde küçük küçük bokçuk dolu. Hep laf ediyordum. Şu an bir farkım kalmadı. Her neyse ya, anladınız değil mi mantığı? Yani şöyle şöyle. Şöyle şöyle bakın. Sıvı hale getirdim. Tamam mı? Ben daha fazla burada yapmayacağım. Çünkü evin anladınız siz. Yıkadım ve geldim. Aslında bayağı bir duş aldım. Siz de böyle misiniz? Yani yüzüme gerçekten böyle maske, peeling o tarz bir şey uyguladığım zaman suyu bayağı bir çarpıyorum yüzüme ki hani tamamen arınsın. Bunu yaparken de tabii saçımın yarısına kadar ıslanıyorum ve resmen duş almış gibi oluyorum. Siz de benim gibi misiniz? Gerçekten çok merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü bu sefer gerçekten kendime acaba diyorum ki yüz yıkamayı mı bilmiyorum diyorum.
Her neyse. Bakın yani şu hissi size nasıl hissettirebilirim bilmiyorum. Ama bu his çok güzel ya. Çok tatlı. Vallahi. Kaymak gibi akıyor. Şimdi biraz yakınlaşacağım. Bakın. Şimdi üstüne mutlaka bir nemlendirici sürmeniz lazım. Elinizde, evinizde kullandığınız belli başlı nemlendiriciler vardır illaki. Ben Simple'ın su bazlı nemlendiricisini kullanıyorum. Hatta seyahat için şu boyunu almıştım. Çok rahat oluyor gerçekten. Akma yapmıyor, patlama derdin yok. At valize gel. Çok rahat. Bakın bilmeyenler vardır belki. Şu şekilde sıkıyorum. Çok fazla da sürmüyorum ki bu sefer özellikle T bölgemi çok daha hafif atlatıyorum. Çünkü ben karma bir cilde sahibim. T bölgem yağlanmaya müsait. Ama yüzümün geri kalanında inanılmaz kuru. Çok ilginç.
Bu şekilde göz altına da sürüyorum. Göz altı için ayrı bir krem kullanmıyorum. Kullanmıyorum.
Ben bu bakımı yaptıktan sonra inanın yüzüme ne BB, ne CC, ne fondöten hiçbir şey süremiyorum. Çünkü hani o gözeneklerin hani açıklığına alıştığınız zaman, o fresh duyguya alıştığınız zaman o gözenekleri kapattığınızda inanılmaz rahatsız oluyorsunuz ve hissetmeye başlıyorsunuz. Önceden mesela ben kat kat fondöten sürerdim. Hatta yıkamazdım uyurken, sabah kalkar bir daha sürerdim. Tabii ben biraz abartmışım yani. Çok da normal bir şey değil bu tabii ama o zamanlar bile rahatsız olmuyordum yani. Demek ki cildimi temizlemediğim için, o gözeneklerimin açılmasına hiç alışık olmadığım için hiç hissetmemişim gözeneklerimi kapatıp cildimi mahvettiğimi. Bunları kullandığımdan beri hiçbir şey uygulamıyorum. Sadece bir concealer sürüyorum göz altıma. Dudağıma da bir lip gloss. Oldu bitti gitti. Daha ne olsun yani. Benim haftalık cilt bakımı rutinim bu şekilde. Videonun altına ekliyorum tüm ürünlerin linklerini. Oradan bakabilirsiniz, alabilirsiniz. Ay gerçekten çok sıcak. Bir de sizin de eğer haftalık bu şekilde bir cilt bakım rutinleriniz varsa yorumlara bunları belirtirseniz çok sevinirim. Yani benim cilt problemlerimle herhangi birinin cilt problemi aynı olmayabilir. Belki bu videoyu izleyenler için de bir alternatif olmuş olur, bir öneri olmuş olur. Siz de varsa böyle rutinleriniz, kullandığınız ve memnun kaldığınız ürünleri yorumlara eklerseniz çok sevinirim. Biraz dedikodu yapmış oluruz, biraz öneri, biraz alışverişe yeltenme olur bizim için de. Sanki hiç yapmıyormuşuz gibi. Ay telefon konuşuyordu. Bu şekilde yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olmanızı, videoyu beğendiyseniz likelamanızı ve gerçekten ben bu kıza her anlamda destek olayım demek istiyorsanız da abone ol, beğen, yorum yap üçlüsünü yapmanızı bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.